Merhaba arkadaşlar, sayfa 66'dayız. Benzer üçgenler başlığıyla başlayalım. Şimdi bakın birinci soruda DCE üçgeni ile ACB üçgeni birbirine benzermiş. Dolayısıyla D açısı ile hangi açı eşit olacak? Bakın A açısı eşit olacak. Şuna göz açısı diyelim. A açısına da şöyle bir göz koyalım. C'ler zaten eşit. E açısıyla da B açısı birbirine eşittir. Şunda da şu açı birbirine eşit. Şimdi nasıl yapalım? Bakın bu üçgende gözün karşısı 12 bölü bu üçgende gözün karşısı Y eşittir. Yine bu hangi üçgenden başlıyorsak o üçgene geri dönüyoruz. Bu üçgende 90'ın karşısı 15 bölü bu üçgende 90'ın karşısı 25 eşittir. Bu üçgende şu çizgili açının karşısı 9 bölü bu üçgende çizgili açının karşısı 12 artı x bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte benzerliği yazdım. Artık x'i y'yi buradan bulabilirim. Şurada bulalım. 12 bölü y eşittir. Şu 15 ile 25 5'te sadeleşiyor. 3 bölü 5 yapar arkadaşlar. Buradan y 20 çıkar. 60 bölü 3'ten y 20. Aynı zamanda 3 bölü 5 kime eşit bir de? 9 bölü x artı 12'ye eşit. Şunu da şunu sadeleştirelim. 3. 15 eşittir x artı 12'den x de buradan 3 olarak bulunur. X 3, y 20 toplamları da 23 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakalım. Diyor ki sarı ve mavi dik üçgenler benzer üçgenlerdir. Benzer de bakın sıra önemliydi ya, harf sıraları. Şimdi mesela bu açıyla bu açı, şu açıyla şu açı eşit olabilir. Birinci durum o. 90'lar zaten eşit, değil mi? Şimdi önce birinci duruma göre yapalım. Burada gözün karşısında 2 var. Burada x var. Burada çift çizginin karşısında 3 var. Burada 12 var. Birinci durum bu. Buradan x 8 çıkar. Veya ikinci durum şöyle de olabilir. Bilmiyoruz. Bu açıyla şuraya çift çizgi, burası çift çizgi olabilir. Burası nokta, burası nokta olabilir. Yani çünkü harf sırasını bilmiyoruz. Sadece sarı ve mavi dik üçgenler benzer diyor. Şimdi buna göre yapalım. Burada çift çizginin karşısı 2, burada çift çizginin karşısı 12, burada gözün karşısı 3, bu üçgende gözün karşısı x, buradan da x 18 çıkar. İkinci durumda bu. X'in alabileceği değerler toplamı 8 artı 18'den 26 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Şimdi gelelim açı açı benzerliğine. İki üçgenin bütün açıları eşitse bu iki üçgen benzerdir diyoruz.
Ve benzerliği yazıyoruz her defasında. Bakın bu açıya alfa dersem, bu açıya beta dersem alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. Bu beta, bu 90 ise şurası ne olur? Alfa olur. Burası da alfa 90 ise beta olur. İşte şu üçgenler birbirine benzerdir. Nasıl yapıyorduk? Bu üçgende alfanın karşısında 6 var. Bölü bu üçgende alfanın karşısında 3 var. Bu üçgende beta'nın karşısında x var. Bu üçgende beta'nın karşısında 4 var diye benzerlik oranlarını yazıyorum. Buradan da x'in 8 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Cevap 8'dir. Açı açı benzerliğinde ikinci soruya geçelim. Hep açıları gezip iki üçgenin benzerliğini bulacağız. Bu açıya alfa diyelim, bu açıya beta diyelim. Bakın şu açıya da bu açıya da beta diyelim. Bakın küçük üçgende EDC üçgeninde alfa, beta burası. Küçük üçgende. Büyük üçgene bak. Alfa, beta, o zaman bu da ne olacak? Karalanmış açı olacak değil mi? Demek ki hangi üçgenler benzer? Şu küçükle yani DEC üçgeni ile BAC üçgeni birbirine, büyük üçgen birbirine benzerdir deriz. Şimdi başlıyoruz. Küçük üçgende alfanın karşısında 5 var. Büyük üçgende alfanın karşısında 10 var. Yine küçük üçgende şu karaladığım açının karşısında 4 var. Büyük üçgende karaladığım açının karşısında x artı 5 var deriz. Buradan 5 ile 10 sadeleşir. 2, 2 kere 4 8 eşittir x artı 5'ten. X'i 3 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, yine açıları gezmeye devam edelim. Şu açıya alfa dersem, şu açıya beta dersem alfa ile beta'nın toplamı 90 derece değil mi? Bu 90, bu beta ise bu da ne olmak zorunda? Alfa. Güzel. Demek ki küçük üçgenle büyük üçgen yine birbirine benzer. Yani şu küçük KDC üçgeni ile büyük ABC üçgeni benzerdir. Benzerliği nasıl yazıyorum? Küçük üçgende 90'ın karşısı 5, büyük üçgende 90'ın karşısı x artı 4, küçük üçgende beta'nın karşısı 3, büyük üçgende beta'nın karşısı 4'tür diye oranlayıp yazarım. Buradan 20 eşittir içler dışlardan 3x artı 12, 3x 8 olur. X de 8 bölü 3 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Bakın şu açıya alfa diyelim, bu açıya alfa diyelim. Hangi üçgenlerin benzer olduğunu görmeye çalışalım şimdi. Şimdi bakın şuraya M diyelim, M açısı buraya N diyelim. Bakın M ile N'nin toplamı alfa, görüyor musunuz? Şu üçgende M ile N'nin toplamı dış açı olan alfaya eşit. Güzel. Peki büyük üçgende burası neyse burası da ne olmak zorunda? M olmak zorunda. Çünkü bu M ile de bu N'nin toplamı dış açı olan alfaya eşit olacak. M ile N'nin toplamı alfa ise değil mi? Tamam. Şimdi karşımıza şöyle bir şey çıktı bakın. Şu şekli şöyle alayım, çizeyim. Daha rahat anlayalım.
Yani bizim amacımız şu açıyla şu açının eşit olduğunu gördük şu anda, değil mi? Şimdi buraya M dedik, buraya M dedik. Bakın şu açıya beta dersek M beta burası. Büyük üçgende M beta burası. Demek ki şu küçük üçgenle büyük üçgen birbirine neymiş? Benzermiş. X burası 3, 5. Şimdi yazalım. Küçük üçgende karaladığım yerin karşısı x, büyük üçgende 8. Şurası küçük üçgende m'nin karşısı 5. Büyük üçgende m'nin karşısı x. Demek ki buradan x kare 40'tır. X de kök 40 yani 2 kök 10 olarak bulunmuş olur. Burada şöyle bir pratik kural da verebiliriz. Zaten bakın x kare, bakın ne çıktı? X kare eşittir 5 çarpı 8 çıktı ya. Demek ki kural olarak şunu verelim. Şu açı ile şu açı eşitse x a b dersek aslında şöyle bir kural çıkıyor. X kare eşittir a çarpı a artı b diye bir bunu formülize de edebiliriz bu şekilde. Şimdi 5'e bakalım. Bu kısımdaki son sorumuza bakalım. Açıları geziyorum. Alfa, beta 90 derece burası. Bu 90, bu beta ise bu alfa, bu alfa, bu 90 ise bu da nedir? Beta'dır. Demek ki bakın şu üçgenle şu üçgen birbirine benzerliğini kullanarak bulabiliriz. Hatta şu küçük üçgen de onlara benzerdir. Alfa beta 90 olduğu için. Şimdi şu sağdaki üçgen, sağdaki dik üçgen, soldaki dik üçgen diye konuşalım. Sağdaki dik üçgende alfanın karşısı 3, soldaki dik üçgende alfanın karşısı şurası bakın 8. Efendim sağdaki dik üçgende beta'nın karşısı 4, soldaki dik üçgende beta'nın karşısı x'tir. Buradan 3x 32'den x'i 32 bölü 3 olarak buluruz. Sonuç olarak bu kısmı halletmiş olduk arkadaşlar. Açı açı benzerliği deki soruları çözmüş olduk. Hepinize kolay gelsin diyorum.